Ramazan pidesinin fiyatı belli oldu. Bazı illerde gramajı düşürüldü. Bazı illerde gramajı sabit kaldı ama bu kez zam gördü. Türkiye genelinde pidenin gramajı 250'nin altına düşmeyecek. Kilogram fiyatında ise tavan fiyat 6 lira olarak belirlendi.
Ramazan sofralarının baş tacı Ramazan pidesi. Dumanı üstünde sıcacık taptaze ama bu kez cepleri biraz yakacak gibi. Başkent Ankara'da pidenin gramajı düştü, fiyatı aynı kaldı. Zaten geçtiğimiz yıl Ramazan ayında 350 gramdan 300 grama düşürülmüştü. 2015 yılında yani bu Ramazan'da 50 gram daha düşürüldü. Ramazan pidesi 250 gram olarak sofralarda yerini alacak. Yani fiyat değişmese de pideye gramaj zammı geldi.
Ankara ilinde geçen yıl 300 gram pide 1,5 liradan satılıyordu. Bu yıl 250 gramı 1,5 liradan satılacak. Yani geçen yıl kilogram fiyatı 5 lirayken bu yıl 6 lira olmuş oluyor.
İstanbul'da ise pidenin gramajı değişmedi. Bu kez 50 kuruş zam geldi. Geçen sene İstanbul'da 300 gram 1,5 liraydı hatırlıyorum değil mi? Bu sene 2 lira.
2 lira. 2 lira olması söz konusu.
Maliyetlerden kaynaklanan bir artış zannedersem.
Mutlaka, mutlaka, mutlaka maliyetlerden 2 yıldır gelen maliyet artışından dolayı bu fiyat değişikliği söz konusu oluyor.
İzmir'de 300 gram Ramazan pidesinin fiyatı 1 lira 60 kuruş olacak. Kocaeli'nde 350 gram Ramazan pidesi 2 liradan satılacak. Bu arada Türkiye Ziraat Odaları Birliği Başkanı Şemsi Bayraktar Ramazan fırsatçılığı yapılmasın uyarısında bulundu.
Ramazan öncesinde veya Ramazan'da fiyatları yükseltmek fırsatçılıktır. Bu günahtır, vebali vardır. Ramazan fırsatçılığı yapılmasın diyoruz. Üreticiden tüketiciye varıncaya kadar tüm taraflar bu hususta gereken hassasiyeti göstermelidir.
Market fiyatları araştırması sonuçlarını açıklayan Bayraktar, geçen ay sonuna göre 16 üründe fiyatın düştüğünü, 15 üründe fiyat artışı yaşandığını söyledi.
Markette fiyat düşüşü %40.8 oranı ile en fazla karpuzda meydana gelirken en fazla fiyat artışı ise %34.31 ile kabakta görüldü.
Ziraat Odaları Birliği hal, pazar ve market fiyatlarını takibe devam edecek. Bu takip sonrasında bir rapor hazırlanacak.